Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok, umarım herkes iyidir. Evet, sizle beraber denemeler çözüyorduk. KR Yayınları'nın çıkarmış olduğu 20'li fen denemesi vardı ve Altınoğlu denemeye kadar gelmiştik. Haydi bakalım Altınoğlu denememizi çözelim, kimya sorularımız. Hadi gelsin bakalım. Evet, şimdi diyor ki aşağıda bazı kimyanın alt disiplinlerinin çalışma alanları verilmiş. Buna göre hani bunu 1, 2, 3 olarak ifade ettiği bu değerleri, bu açıklamaları biz kimyanın disiplinleriyle açıklarsak hangisinde biz buluşacağız demiş. Şimdi bakalım birinci öncüde diyor ki karbon temelli diyor bileşiklerin yapısını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleme. Evet, işin içerisinde karbon varsa ne diyoruz? Organik kimya diyoruz. Evet, burada bir ne vardır? Organik kimya vardır diyeceğiz. Evet, karbon mesela alkan, alken, alkoller gibi örnekler verilebilir. Devam edelim. Canlıların yapısında yer alan kimyasal maddeleri ve bakın canlı var yalnız, çok önemli. Ve burada bunların süreçlerini inceleyen bir yapıdan bahsedersek, kimyasal süreçlerden bahsediyorsak aslında o zaman canlıyla kimyasal tepkime ilişkilendirdiğimiz zaman burada biyokimya çıkacak tabii ki. Biyokimya olarak ben bunu söylerim. Devam edelim. Evet, diyor ki minerallerin, metallerin, ametallerin özellikleri ve kullanım alanlarını tespit etmek diyorsa, bakın mineral diyorsa, metal diyorsa tabii ki burada anorganik bir yapıdan bahsediyoruz. Yani karbon olmayan, hani olsa bile anorganik bir yapıdan bahsediyoruz. Organik olmayan bileşiklerden bahsediyoruzdur. O zaman organik, biyokimya, anorganik kimya cevabımız da D olur ve diğer sorumuza geçeriz. Soruya bakalım. Diyor ki X atomu XN iyonu haline dönüşürken atomdaki artı yüklerin sayısı eksi yüklerin sayısının oranı arttığından bahsetmiş. Buna göre acaba hangileri doğrudur diyor. Şimdi hani X bir atom, zaten atom deyince proton sayısı ile elektron sayısının birbirine eşit olduğundan bahsediyoruz, değil mi? Evet. Şimdi mesela diyelim ki X'in proton sayısı 12 olsun, elektron sayısı da 12 olsun. Şu an bu nötr. Evet. Şimdi X ne yapıyor? Şimdi burada artı yüklerin sayısı eksi yüklerine göre artıyorsa hani bakarsınız o zaman ne oluyor durumuna bakarsanız bu vatandaş elektron vermiştir yani. Elektron vererek ancak bunu yapar. O zaman X'in proton sayısı 12'dir. Elektron sayısı mesela diyelim ki 10 olsun. O zaman elektron verdiği için artı yükler fazla olunca bu artı ile yüklenen bir iyon. Yani artı 2 gibi bir şey olacaktır bu durumda. Örnek olarak verirsek bunu da söyleyebiliriz. Atom elektron almıştır diyor. Halbuki vermiş. Değil mi? Görüyorsunuz ki verdiği için elektron sayısı azaldı. Atomdaki temel tanecik sayısı azalmıştır demiş. Normalde hani proton sayısı, elektron sayısı ve nötron sayısı toplamıdır temel tanecik sayısı. Evet, burada proton sayımız sabit. Nötron sayımız sabit ama elektron verdiğimiz için elektron sayımız azalır ve bu durumda temel tanecik sayısımız azalır. O yüzden bu ifade doğru gelir. Devam edelim. XN katyondur demiş. Evet, X bakın artı yüklü bir görüyorsunuz ki iyon. O yüzden bu bir katyondur. Artı yüklü iyona biz katyon diyoruz. Bu da doğru geldi. Devam edelim. Demiş ki N değeri sıfırdan küçüktür. Halbuki bakalım artı 2 diyoruz. Artı 2 sıfırdan büyük bir değerdir. Yani katyon olunca buradaki N değerimiz sıfırdan tabii ki büyük olur. Eğer elektron alsaydı küçülürdü. Cevap da bu durumda 2, 3, yani hemen bakıyorum ki D şıkkı olarak işaretliyorum.
Şimdi benim burada elimde 5 tane bileşik var. Bunların isimlendirilmesini bize karşısına vermiş ama hangisinde yanlış olarak olduğunu söylemiş. Şimdi burada iyonik bağlı bileşikler, kovalent bağlı bileşikler, bunları iyi anlamamız lazım. Mesela magnezyum klorür dediğimiz zaman magnezyum sadece zaten metaldir ve iyonik bağlı bileşik yapar sadece. Artı 2 yükünü alır ve eksi 1 ile çaprazlayınca MgCl2 magnezyum klorür. O yüzden bu ifademiz doğru geldi. Şimdi demir fosfata bakarsak ama demir artı 2 de alabiliyor, artı 3 de alabiliyor. Hani hangisini aldı acaba bileşikte diye bakarsanız fosfat zaten eksi 3'tür değil mi? O zaman şimdi şöyle bir şey var. Çaprazlarsak eğer demir artı 2 almış olsaydı bileşiğimiz Fe3 PO4 2 olacaktır ve bu bileşiğin ismi aslında demir 2 fosfat olurdu. Ama artı 3 alırsa artı 3 ile eksi 3 birbirini götürürse FPO4 bileşiği oluşur. Zaten oluşan bileşik de bu. Demek ki buradaki demir yükü artı 3 olduğu için de burada ne yapıyoruz? Demir 3 fosfat olarak söylüyoruz. Hocam yukarıdaki bileşikte niye magnezyum yükünü söylemediniz diyorsunuz ama magnezyum sadece artı 2 aldığı için burada söylemeyiz. Hani burada değişken yüklüleri söylememiz gerekiyor. Demir de bunlardan birisi olduğu için bunu belirttim. Peki devam edelim. N2O3. Şimdi azot ametal, oksijen ametal, 2 ametal ne yapar? Kovalent bağlı bileşik yapar. O zaman burada Latince sayıları söylememiz lazım. 2 D'dir. Diazot trioksit. Evet, bunu bu şekilde belirtiriz. Bu da doğru geldi. E şıkkına bakalım mı? E şıkkında bakın şu yapı ne? Bu yapı asetik asitten türeyen bir yapı. Asetattır. Hidrojeni kaybedince bu zaten eksi 1 ile yüklenen asetat iyonu haline gelir. Buraya da sodyum katyonu gelirse sodyum asetat bileşiğini oluşturur. Herhangi bir sıkıntı yok. Geldik D'ye. Şimdi D'de bakır sülfat demiş ama şimdi bakır hangi sülfat? Şimdi bakalım. Bak bakır artı 1 de alır, artı 2 de alır. Aynı demir gibi. Sülfat sadece eksi 2 alan bir iyonudur. Şimdi burada bakır artı 1 alırsa sülfat eksi 2 aldığı için bileşiğimiz Cu2SO4 olur. Bu bileşiğin ismi bakır 1 sülfat. Çünkü bakır bu bileşiği oluştururken sadece artı 1 aldı değil mi? Onu söylemiştik. Ama bakır artı 2 alırsa artı 2 eksi 2 götüreceği için CuSO4 bileşiği oluşur ve bu bileşiğin ismi bakır 2 sülfattır. Evet bak bu bileşiğin ismi bakır 2 sülfat ama bakır 1 sülfat diyor. Bakır 1 sülfat da bakırın altında 2 var. Evet. O yüzden bakır 1 sülfat ifadesi olmamış bu bileşik için. Cevap da bu durumda D şıkkıdır diyor yanlış sorduğu için. 11'deyiz. Demiş ki maddelerin fiziksel halleriyle ilgili bazı ifadeler verilmiş. Acaba diyor ki hangisi yanlıştır? Şimdi bunu nasıl yapacağız? Hani maddenin katı, sıvı, gaz, plazma halleri vardır. Bununla ilgili düşüneceğiz. Bir maddenin fiziksel hali ortamın basıncına bağlı olarak değişir mi? Tabii ki faz diyagramları var. Ortamın sıcaklığına ve basıncına bağlı olarak maddemiz katı, sıvı, gaz, plazma hallerinde bulunabilir. O yüzden bu ifade doğru geldi. Devam edelim. Maddeler katı halden sıvı hale geçerken ısı alır. Mesela diyelim ki H2O katısı buz. Ben buzu ne yapacağım? Isı alarak eritebilirim. Evet, madde ne yapıyor o zaman tabii ki?
Eriyor ve ısı alması lazım. Evet, ısı girenlerde olması lazım. O yüzden bu da doğru geldi. Devam edelim. Demiş ki maddenin en düzensiz hali gaz hali. Evet, bu da doğru. En düzensiz hali gaz halidir. Bunu mutlaka biliyoruz. Şimdi E şıkkına bakalım. Katı maddelerin tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar. Evet, katılar enerji olarak düşük olduğu için sadece titreşim hareketi yapabilir. Bu da doğru geliyor. Evet, ama sıvı ve gaza doğru gidildikçe hareketlerimiz artar tabii ki. D şıkkında gaz halindeki madde sıvılaşırsa bulunduğu ortamın sıcaklığı azalır mı? Acaba öyle mi? Şimdi bak, H2O mesela gazı diyelim. Şimdi H2O gazı çok düzensiz. Enerjisi yüksek. H2O gazı H2O sıvı hale gelirse, yani yoğuşursa düzensiz halden düzenli hale geçince enerjisini küçültmesi lazım. Dışarıya ısı verecek. Dışarıya ısı verdiği için de ortamda olur, ısınır. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu. Cevap da D şıkkıdır diyoruz. Geldik 12'ye. Demiş ki polar maddeler polar çözücülerde, apolar moleküllerde, apolar çözücülerde iyi çözünür. Benzer benzeri çözer diyoruz. Buna göre buradaki bazı çiftler verilmiş. Görüyorsunuz ki hangisi birbiri içerisinde iyi çözünür diye sormuş. Şimdi benzer benzeri çözer. Hemen bakalım bak. Burada amonyak molekülünde azotun üzerine elektron çiftlerini görüyor musunuz? Bu yapı o zaman polar bir yapıdır. Evet. Elektron çifti varsa merkez atomda o zaman bu molekül polardır. Ama bakın CCl4 gibi karbon üzerine elektron çifti yok ve aynı atomlar var karbon etrafında ve dengelenmiş görüyorsunuz ki yapı. O yüzden bu yapımız simetrik bir yapı, apolardır. O yüzden polar apolarda çözünemez. Etkileşimi diye sorarsa dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır ama çözünme yoktur. O yüzden bu ifade olmadı. Devam edelim. Aynı mantık bakın, ha karbon tetraklorür ha karbon tetraflorür. Aynı şey. O yüzden bu yapı da apolardır değil mi? Ama HCl'ye bakarsanız iki atomlu farklı atomlar var. O yüzden bu yapı dengelenememiş. Bu yapı polardır. Apolar polarda çözünür mü? Hayır, çözünemez. O yüzden bu da olmaz. Peki diğerine bakalım. Bak bu yapı dengelenememiş. Hani görüyorsunuz ki 3 farklı atom var zaten. Bu yapımız polardır o yüzden. Bunu söyleyebiliriz. H2O'ya bakarsanız oksijen üzerine elektron çiftleri vardır. Bu da polardır. Polar polarda iyi çözünür. Hatta bir şey söyleyeyim, burada hidrojen bağı da var. Yani hidrojenle beraber yapıda oksijen, azot veya flordan biri varsa ki burada her ikisinde oksijen var. O yüzden burada hidrojen bağı da oluşunca çok çok iyi çözünme oluyor. Hidrojen bağı oluşmasaydı bile polar polarda çözünebilirdi. Onu da belirteyim. O yüzden burada hangisi çözünür? Yalnız 3, yani C şıkkımızdır diyoruz. Geldik 13'e. Demiş ki elimizde hidroklorik asit ve nitrik asit sulu çözeltileri varmış. Bunlara ayrı ayrı batırılan X, Y, Z metalleri var görüyorsunuz ki ve bunlarla alakalı bazı bilgiler veriliyor. Buna göre biz bu metallerin aktifliklerini kıyaslarsak hangisi doğru olarak verilir demiş. Yani elimizde bir tane görüyorsunuz ki HCl çözeltisi var. Bir tane de arkadaşlar ne varmış tabii ki nitrik asit çözeltisi varmış. Bunu böyle görüyoruz.
Sırasıyla X, Y, Z metallerini buraya biz daldıracağız arkadaşlar. Şimdi bakalım, diyor ki X hem HCl hem de nitrik asitle tepkimeye girerek gaz çıkışı yapabiliyormuş. Ha, demek ki X aktif bir metalmiş. Yani hem oksijenli asitle hem de oksijensiz asitle görüyorsunuz ki burada tepkimeye girebilmiş. O yüzden arkadaşlar burada demek ki X'in aktif bir metal olduğunu anlıyoruz. X demek ki aktif bir metal. Bunu anladık. Pekala. Diyor ki Y HCl çözeltisine batırıldığında, yani oksijensiz bir asite batırıldığında bir değişim yok ama nitrik asit tepkimeye girerse gaz çıkışıyor. Demek ki burada aslında şöyle bir şey var. Burada açığa çıkan gaz da mesela ya NO2'dir ya da aslında NO'dur diyelim. Ama bu maddemiz eğer HCl tepkimeye giremiyorsa, oksijensiz asitle tepkimeye giremiyorsa demek ki Y bu durumda yarı soy metaldir. Yani kimdir o derseniz ya bir gümüştür, ya bir bakırdır, ya bir cıvadır, bunları belirtebiliriz. Z'de diyor ki iki çözelti tepkimeye girmiyor. Ha, demek ki Z tam soy metal. Yani tam soy metal, yani hiç aktif değil. O zaman altın ve platindir. Zaten tepkimeye girebilirse aktif. Hiç tepkimeye giremiyorsa çok pasiftir. O zaman burada X aktiftir Y, Y aktiftir Z diyeceğiz. Cevap da bu durumda A'dır diyoruz. Geldik denememizin son kimya sorusuna. Diyor ki çamaşır suyu ile ilgili bazı bilgiler veriyoruz. Acaba hangisi doğru? Şimdi bakalım. Kimyasal formülü sodyum karbonat mı? Hayır. Bak formül şu. NaOCl. Arkadaşlar bu çamaşır sodası. O yüzden bu ifade olmadı. Devam edelim. Ağırtma işlemi ve hijyen amaçlı kullanılır. Evet arkadaşlar, bu amaçla kullanılır ve yükseltgen bir maddedir. Yani karşısındaki maddenin yükseltgenmesini sağlar. Onu söyleyelim ve sistematik adı zaten sodyum hipoklorit. NaOCl ifadesi doğru gelir. Hangileri doğru? 2, 3, 4 doğru. Dolayısıyla cevap da bu durumda ne geliyor? E şıkkımız doğru geliyor diyoruz. Evet arkadaşlar, Altınol denemeyi de bitirmiş olduk. Umarım verim almışsındır denemeden. Haydi bakalım, sana şimdi 7 nolu denemeyi ödev olarak veriyorum. Bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kal. Hedefimiz full.